Meğer eksilmişim güçlendiğimi sanırken. Söyleyin, kim girdi kanımıza? Düşman olduk yüzlerce yıllık yaşanmışlığı unutup. Kara günlerde paylaşılmış ekmek hakkı, tuz hakkı vardı. Ama kan yoktu. Yaşıyorduk yan yana dostça, kardeşçe. Kim soktu kan aramıza? Söyleyin kim? Türk'tük, Kürt'tük, Ermeni'ydik. Birlikte halaya dururduk. İbadetlerimiz, mezarlıklarımız değilse de kederimiz ortaktı. Süryani'ydik, Arap'tık, Rum'duk. Yan yanaydı evlerimiz. Aynı yağmurlarda ıslanır, aynı depremlerde yıkılırdık. Mezopotamyalıydık, Anadoluluyduk. Öz çocuklarıydık aynı coğrafyanın. Acılarımız da ortaktı, sevinçlerimiz de. Motifleriydik aynı tezgahta dokunmuş kumaşın. Hangi fırtınaya tutulduk? Hangi kasırgaya? Koptuk, savrulduk. Biliyorum durup dururken kendiliğinden gitmedi gidenler. Yaktık, yıktık, yağmaladık. Kendi ellerimizle, kendi geçmişimizi, kendi geleceğimizi. Gidenler küskün ve vakur bir sessizlikle gittiler. Her giden bizden de bir şeyleri götürdü beraberinde. Şarabı gitti üzüm bağlarının. En güzel motifleri gitti bakırcılığın. Yontmacılığı gitti taşın, mermerin. Mimar Sinan gitti. Süleymaniye'yi, Selimiye'yi ve yüzlerce eserini öksüz bırakarak. Renkler gitti. Her gidenle biraz daha bozuldu ahengi gökkuşağının. Yitirdi renklerini Anadolu. Rumsuz kaldı diyarı Rum. İstanbul gizlice içten içe yası, yasını tutar hala gidenlerin. Yorgo gitti. Meyhanesinin yerinde yükselir şimdi iş merkezi. Hasrettir Yorgo. Bin yıldır kök salıp yaşadığı İstanbul'una. Niko karşı kıyıda siftahı oynar.
Kadeh kaldırarak Anadolu'ya. Halay çeker buruk bir yürekle Eleni. Karşı kıyıda kalan Aydınlı Yörük Ali'dedir hala gönlü. Ani, ah güzelim Ani, kocaman kara gözlü, kıvır kıvır saçlı, o güzelim Ermeni kızı nerededir şimdi? Her gün, her oyunda hırlaştığımız mızıkça Agop bile bir eksiklikmiş. Anladım yokluğunuzda ne kadar eksildiğimi. Bağışla Muiz, bağışla. Toyluğumuza ver. Gençliğimize, delikanlılığımızın delikan kanına ver. Modaydı sanki Yahudi avına çıkıp Yahudi dövmek. Nazilere özendiğimiz. Bağışla, unutuverdim işte. Birlikte Kürt Ahmet'in bahçesinden kiraz çaldığımız günleri. Meğer ne kadar eksilmişiz güçlendiğimizi sanırken. Kalanlar yabancı oldular. Binlerce yıldır yaşadıkları topraklarda. Parmak uçlarına basarak gölge gibi yaşadılar aramızda. Saklanarak, gizlenerek. Adını değiştirdi birçoğu. Hepimiz tanıdık ve sevdik içlerinden bazılarını. Sevmeyenimiz var mıdır? Bir kuşağı masallarla büyüten ülkenin masalcı teyzesi, Hababam sınıfının Hafize anası Adile Naşit'i, tiyatronun duayeni Toto Karaca'yı, Vahi Öz'ü, Yeşilçam'ın tonton dedesi Nübar Terziyan'ı, Kenan Pars'ı, Turgut Özatay'ı, Sami Hazınses'i. Hangimizin yüreğini bir kez olsun titretmemiştir ki? Şarkılarıyla Onno Tunç, Garo Mafyan, Cem Karaca, Asuman Alman, Fedon ve daha niceleri. Kayıplara üzülüyorum. Kalanların yarattığı güzellikleri gördükçe. Meğer ne çok kaybetmişiz kazandığımızı sanırken. Ne çok, ne çok.